Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle Brawl Stars oynuyoruz. Benim bir hesabım var. yedi bin kupa. Yeni bir hesap açtım. Açarı bir hafta olmuyor. O yüzden daha dokuz karakter var. Bir maç Poco, Poco ile oynayacağız. Sağ şeyleri var böyle. Adamlar sağ yapmışlar. Sen onda oynuyorsun. Çok değişik sağları. Ben şuna ult attım da özel skill. Şu olmadı. Kendiniz de özel saha yapabilirsiniz. Bu bunun maçtan sonra nasıl yapıldığını göstereceğiz ama biz yapmayacağız. Çok uzun sürüyor çünkü. Nereden yapıldığını hızlıca göstereceğiz. Ben Poco böyle can veriyor. Çok hasar vurmayan bir birisi bana göre. Ben böyle pek iyi oynayamıyorum bu tur. Çünkü çok garip ve zor bir şey. Ultin geldi. Şöyle attın. Ne oldu? Ya Poco çok değişik, zor bir kişiliği var. De Poco burada güçlü değil yani bu arenada. Kırmızı takım yeniyor. Onun şeyi de var ya. Vuruyor vuruyor vuruyor. Birkaç maç sonra da artık arkadaşımız kabul ederse çift hesaplaşma oynayacağız. Vur kaç. Bak kadim taktik. Her zaman bu taktik uygulanmalı. Vur geri kaç geri kaç geri kaç. Şimdi bu bal öküz. Şuna bakın. Öküz. Ve adamlara yaklaşana kadar ölüyorsun zaten. Ulti ile, ulti ile bile gidemiyorsun. Biz birazdan çift hesaplaşma oynarız. Onda görür kim kimi yeniyor, kim kime yeniliyor. Şimdi hızlıca oyuna dönerim. Şuraya geçerim hasar yememek için. Böyle bak. Kill aldık, oyuna dönelim dedik. Zaten kolay şampiyon, güçlü şampiyon. Güzel yani.
Doğar doğmaz ultiyle atacağım. Ultimin gitmemiş olması gerekiyor da. Bizim amaç da işte. Sağ olsun arkadaşımız da kabul ediyor hemen. Ben bunu kırayım hızlıca. Bak böyle dibine gidiyorsun ki tüm mermiler değsin. Bir tane emoji paylaşalım. Sinirlendin. Çok önemli değil. Ben biraz böyle kasalara bakayım. Aa, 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 kasa var. Yapma be. Ne olsun, bunu da birisi yapmış. Çok büyük ya. Ee, hayır. Yapma be. Etme be. Bana bunu yapma be. Neyse, şimdi ne yapıyoruz? Birlikte oynayacağız arkadaşımızla. Hiç ayrılmak yok. Burada bal. Öküz. Ha, ne yapıyorsun sen? Safsarak adam. Şimdi bunun dostu da burada bir yerdedir. De yakında doğar. Nerede lan bunun dostu? Bu kelime. Oo, üç takım kaldı. Hızlıca şunları keselim be. Hesaplaşma. İşte böyle kazanacağız. Birinci olduk. Bal çok güçlü bir şampiyon. Birinci ol olursun bal oynarsan. Bal, bul. Kısaca öküz. Az önce ilk yenildiğimiz tur burada oynamıştık. Pek ayrılmadan ona yaklaşacaksın. Durmadan emoji atmak da işin bir parçası tabi. Çok emoji atma, dikkat et diyor. Buralara bir giderim. Mutlu. Tamam, iyi diyor. Yani ne istiyormuş? Bunu.
Hemen be, bu nedir? Bir kutu yok mu bizim için? Şuna bak. Etrafında tavaf ediyoruz. Evet, bu ölünce şey geliyor. Üç takım var. Ah. İkinci mi olduk, üçüncü mü? İkinci, tamam. Yedi kupa, o da iyi. Ben çıkacağım, karakter değiştireceğim. Şöyle oynayacağım. Şimdi soygunda şey, herkes kendi şeyini yapmış. Nasıl yani, arena yapmış herkes. Arena deniliyor. Yıldız kapmaca. Adamın arenası böyle bir arena yapmış adam. Yani ben niye gitmedim ki? Adamın ikilere uçtum ben. Çok iyi ya. Çok iyi. Yıldız oyuncu oldum. Olmayı hak ettim. Tam güç devam. Arena bence güzeldi. Tekrar oynayalım. Evet. Şimdi tek atacağız. Bu sefer kazanacağız. Ben kazanacağım. O kazanacak. Abim kazanacak. Takım olarak kazanacağız. Aynı önceki tur gibi. E bu ne? Düzlük bu. Çukur. Lan nasıl çarı lan bu? Lan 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 bu ne ya? Başlarım ama. <laughs> Kim bulduysa elini. <laughs> Görüyor musunuz rezilliği? Ben bunu beğenirim bu arada. Güzel yapmış adam. Her tarafı tuğra koymuş.
Şöyle biraz daha şunları da keselim. Yani arana <laughs> yapın Allah belasını versin diyorum bir taraf. Arana yapanın Allah belasını vermesin diyorum bir taraftan. Bir taraftan da gebersin inşallah diyorum. Bir taraftan da o güzel olmuş diyorum. Çünkü Allah belasını vermesin. E, gebersin dememin sebebi de lan beni nerede doğurmuşsun? Meğer adam götünü uydurarak yapmış. E bu ne? O kasabanın orada ne işi var? Ya. Shelly'nin yaptığı da böyle olur be. Ben bir karakter değiştireyim mi? Colt. Evet. Sıradaki, yani bu sahayı çok merak. Ee, bunlar bizimkine vuruyor, biz onlarınkine vuramıyoruz. Bu adaletsizlik. Gerçi adamlar öyle yapıyor. Adaletsiz olsun diye. Onlarınki nerede be? Ben anlamadım. Biz mi kazandık, onlar mı kazandı? Sevdim ama bir şey anlamadım. Anlamadım vallahi ya. Güzel diyor. Hı, bence değil. Hadi bakayım. Şimdi sıradaki sahayla devam ediyoruz. Bu çok değişik bir saha gördüğüm üzere. Ve gözlerim yanılmaz benim. Yanılmaz gözlerim. Yanılmaz benim gözlerim. Lan çok eğlenceli. Yıldız oyuncu seçildim çünkü iyi oynadım. Sevdim ben. Çok iyi ya. Adamlar sarı yapıyorlar şimdi. Değil mi? Yapmıyorlar mı ama? Ben bayıldım. Şu Bibi Natbil'de var ya, o benim arkadaşım işte. Işınlanarım. Karşının tam burasına ışınlanıyoruz. Oo.
Çok iyi ya. Şimdi El Primo yıldız oyuncu seçilir. Ne dedim? Bu kostüm de iyi. El Primo. Ben bunu da sevdim. Hepsi birbirinden güzel. Ne? Ödül avı mı? Şimdi ödül avı. Bunda da farklı farklı haritalar var. Ödül avı ve soygunda farklı farklı haritalar var sadece. Ama ödül avı kötü be. Her orada yapılmış hali. İğrenç. <laughs> Bak buradan. Lan kaldık burada. Hayam. <laughs> Buradan doğuyoruz. Tamam mı? Şuna şöyle vuruyoruz. Buraya geçiyoruz. Buradan böyle. E oradan da böyle gidince buradan da böyle selamünaleyküm, aleyküm selam uro. Aganin dedenin. Bu ne ya? Anlamadım bir şey. Vallahi anlamadım. Oyunu <laughs> atlıyorsun, biraz savaşıyorsun, geri dönüyorsun. Havada kaldı. Lan iki berabere mi? Yenilgi mi? Aman be, anlamadım ben bunu. Oynamıyorum agam. Kötü olmuş be. Günün adayları bitmiş mi? Ben de biraz göreve bakayım. Hatırlattığı iyi oldu. Elmas kapmaca. Tik. Elmas kapmaca oynayalım.
Hı. Zaten görev için elmas kapmacayı seçti. Biz bu görevi hızlıca bitirelim. Alexander. Lan hasar vur görevi herhalde. Lan adamı gördün mü adamın ultisini? Yani cüyüzü atarım. Şunu salayım adama. Tam on, on sayı olsun diye yaptım. Tüm sayılar on olursa. Sadece biz ikimiz ölelim ama onun ölmemesi yeterli oluyor kazanmamız için. Yoksa onda dört, onda dört, ben de iki. Öyle bilemiz kaybederse şurada sıfırlanıyor agam. Yıldız oyuncu ben seçilemem be. Alex iyi oynadı, o seçilsin. Vallahi yüz veriyormuş az, neyse. Hmm. on, on altı elmas. İyi. Bir de bundan karakter çıkmayacak kesin. Hızlıca geçelim. Bakalım kırk elmasa, bir elli elmasa bir şey var mı? Oo, her şey de çok pahalı be. Bir bunu alıyor zaten Barley'i. Ona da gerek yok şimdi. Destansı savaşçı mı orada ne? Ama yetmiyor, bir de öyle bir şey var. Yakında bir şey vardır. Mega kutu indirimi gitti mi? Biz de bir görevlere bakalım. Adamın hatırlattığı iyi oldu be. Hiçbir görevimiz kalmamış şimdilik.
Hmm. E o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Yok. Pardon pardon. Savaş topu. Savaş topu, savaş topu. Hı. Savaş topu oynuyoruz, evet. Şimdi videoyu sıfırlamış gibi yapın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta savaş topu oynuyoruz. Evet, çok iyi oynuyoruz. Arkadaşım yani kardeşim Fehmi abim de taradı adamları öldürdü. Şu nat biri de var ya, Ticik. O. Bir de ultinin olduğunu, yani özel gücün olduğunu altındaki çizgiden anlayabiliyorsun. Bir de o top sendeyken vurunca şöyle az bir şeylere gidiyor ya. O yani özel gücün varken top sendeyken vurduğunda çok daha ileri gidiyor. Ona altın top derim ben. Ah, şimdi gol yemesek ne yoruldu. Amaç karşının kalesine girmek değil yalnız. Zebercet'inden de bir şeyler yapmak değil amaç. Amacımız hür yaşamak, hür yaşarım. Hangi çılgın var? Şimdi İstiklal Marşı'nı okumayalım. Hadi. Bir tane Arap gol atmış. Arap olan şu bu herhalde. Ama bu oyunu İngilizler, Çinliler, Araplar, Türkler, her türlü devletteki insanlar oynuyor. Bu ne ya? Yine aynı Arap gol attı. Şimdi o yıldız oyunculuğu da almıştır. Adını bir bilsem kim yıldız oyuncu onu da bileceğim. Lakin bilmiyorum ki. Şöyle. Hmm. Böyle tık yapıyor eliyle, kafasını sallıyor. Siz de yapın. Aynı zamanda <laughs> diye ses çıkarıyor. Şu çarıya geçiyoruz. Şöyle bir tarıyoruz etrafı. Herkesin canını indirdik be. Tamam. Ultra'yı kaleci Must. Kaleci Muslera geçti kaleye. Tarar artık hepinizi. Yendim. Artık kaleci benim. Ben hep kaleci olacağım. Top geldiğinde hep kurtaracağım. Kafaya bak sen. Kaleci Muslera çıktı. Kaleci Muslera, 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 Muslera.
Ben kafayı mı öldürdüm? Kafam beni öldürdü, bir anlam veremedim. Gol geldi be. Bunda gol atamazsan ama artık. Paper. Ben aradan bir kafa uzattım da etraf çok tehlikeli çıktı. Şimdi sıfır sıfır ilerliyor. Şimdi sıfır sıfır ilerliyorsa ne yapılıyor? Sorumuz bu. Çözümümüz, formülün çözümü. Ah! E bu ne ya? Herkes sırayla ölüyor. Birisi bile gol atamadı. Yalnız Anadolu çocuğunun gözü açıktır, gol attırmaz. Uzatmalara kaldık. Hem de sıfır golle bir bir değil. Bu ne ya? Tut. Tamam. Özel vuruşum bir gelsin. Topu da hakim olayım. E bu ne lan? Çizgiden tutuyoruz biz hep. Hadi duvara. <laughs> Uzatmaların uzatması. Hiç düşünemiyorum nicesin. Gol mü? Hayır be. beş saniye sonra acaba ne olacaktı? Ben biri mi izliyor anlamadım. Yok. Yok.
Evet arkadaşlar, son bir tur daha oynayacağız. Bu turdan sonra da oyunumuz bitecek. Evet, bu hemen bu son maçımız, tur dediğim maç. Bu maçtan sonra daha da oynamayacağız. Videomuz burada bitecek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi önceden söylüyorum ki bir ton şey ezber, ezberlemiyorum. Zaten aklımda kalıyor. kırk videomuz var. kırk kırk bir tane. İnsan da biraz aklında kalıyor. Neyse, vedalaşalım sizinle. Sizden ayrı kalmak çok üzücü ve çok zordu arkadaşlar. Ve öldük. Çalıya saklansın ve beni doğursun. Bu benim annem arkadaşlar. Evet, annem. Bu çalıya saklanacak, beni doğuracak. Ölmezse çok iyi olacak. Tamam. Hadi lan. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır lan? Sen ne oluyorsun ha? Ne diyorsun lan bana? Çok kötü oynadım ya. Neyse arkadaşlar. Az önce söylediklerimi videonun sonunda da tekrar söyleyeceğim. Unutmayayım diye söyledim. Ben burada doğdum. Evet. Bu son turumuz ve ilerliyor. O da ne? Cidden öyle özel güç mü kullandın? Biz yine öldük arkadaşlar. Bu zaten yaşayamaz, buna dayanamaz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun da son